Müsait bir yerde öl Suavi, emi öl.
Ben anlayamadım patron.
Ben anlamayacağını biliyordum. O yüzden bir şey düşündüm. Bir dizlerin üzerine çeker misin Suavi'cim?
Dizlerimi çökeyim patron.
Ha, şimdi bak sana anlatıyorum, iyi dinle.
Anlat patron.
Suavi. Ulan yayına dakikalar kaldı. Nerede ola ya sanayi çakma dişli sonucu nerede ola? Bul ula ba onu. Bulacaksın la bulacaksın. Eldiririm. Sağ ol kızım. Eldiririm ula seni. Eldiririm.
Şöyle eli korka çalıştırma şöyle sağa sola bak. Bir de böbreğini bak. İşi bitti, bu işin de bir denkliği var.
Ula şimdi bu eldi mi ula? Suavi? Eldi mi ula?
Temiz iş çıkardım, kesin ölmüştür.
Ula Suavi eldiysen adam gibi eldim de ula. Hasta etme adamı. Suavi dur suni teneffüs yapayım sana. Suavi. Ay.
Ay! Allah'ım sana geliyorum.
Ula hem ölmeysin hem eli taklidi yaparsın. Ulan senin ben.
Dur ben bir daha dur.
Dur kızım dur dur dur. Bir şöyle çekil ya. Sen amma öldürmeye meraklıymışsın ha. Nasıl abi? Suavi? Ne oluyor la? Tövbe tövbe. Ula pop mu var oraya bakıp durarsın?
Patron bu.
La ne olmuş buna?
Kadın. Yayın.
Ula aslanım benim.
Az.
Gel öpeceğim seni. Öp patım. Öp. Ula git ula git. Sırnaşık herif. Kızım adın ne senin bakayım söyle bana.
Nevresim, Nevresim Galaycı, askeriye dalim çaycı.
Nevresim mi? <laughs> Ay, o nasıl isim böyle nevresim? Kışlık mı bari nevresim?
Sen kendi ismine bak hele şaşkın, sürahi.
Sürahi değil canım, sürahi değil, süavi, süavi.
Ula abi 2 dakika sululuk etme la, 2 dakika la.
Olumu hiç, olumu sürahi susuz olumu?
Kızım sen de 2 dakika sus daha. Ölü müsün sus lan? Ölü müsün? Neyse bak kızım sen bundan sonra bu kanalda sunucusun. Seni sunucu yaparım. Kim yapay? Ben yaparım. Bundan sonra spikersin. Okuyabilir misin? Bak spiker.
Olu, sigortan var mı? Mesaim kaç kaç maaşım ne?
Dur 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 dur. Ne yaparsın ya? Hepsi var. Rahat ol sen. Fakat yapacağın işte biraz böyle farklılık katacaksın. Yani böyle dümdüz okumayacaksın. Biraz okurken böyle kadınlığını ön plana çıkaracaksın. Böyle daha kadınsı olacaksın. Böyle daha ateşli, böyle daha içine içine işleyecek milletin. Anlatabiliyor muyum? Böyle yakacaksın milleti kızım. Yakacaksın.
Yanalım patron.
Nasıl yani?
Lan senin ben. Yani kızım anlatayım anlatayım anlamaysın. Biraz daha kadınlığını ön plana çıkar diyorum ya. Tamam mı?
Tamam mı? Suavi kağıdı getir yavrum.
Kağıt.
Orada Suavi. Heh, sağ ol yavrum.
Aldım patron.
Ver bakayım. Al bunu. Ha geç oraya otur. Ha oraya otur bakayım. Heh. Şimdi yayına başlıyoruz, tamam mı? Unutma, daha ateşli. Ateşli oynayacaksın, tamam mı? Say Suavi.
Sayıyorum patron.
Say yavrum.
1, 2, 3, 4.
Tövbe yarabbim. Ulan tersten sayacaksın ula.
He, anladım patron. 3, 2, 1, motor.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bir ana haber bülteninde yine karşınızdayız.
Kestik. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bir an haber bülteninde daha karşınızdayız. Ne diyorsun ya? Ben sana ateşli diyorum ya. Ateşli ya. Tamam mı? Tamam ateşli. Hadi baştan alayım. Say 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 say. Say lan.
Sayıyorum patron.
Say.
58, 57, 56.
Ulan daş yok mu? Ha buraya daş var mı?
Tamam.
Size daş var mı?
3, 2, 1, motor.
Ateşli geceler seyircilerim benim. Bir ana haber bülteninde yine karşınızdayız. İlk haberimiz.
Kestik. Tabi. Tabi. İlk haberimiz. İlk haber. Kızım ne o kafandaki? Ha? Hı? O kafandaki ne? Ne o kafandaki diyorum. Bana niye cevap vermiyorsun ya?
Ay ne yani ne?
Bu kıyafetle olmaz abi.
Ay ne eksiği var patron?
Fazlası var oğlum, fazlası. Çıkar o kafandakini kızım. Sen o başındakini çıkar da milleti baştan çıkar ya. Tamam mı? Bu işler böyle, yapacak bir şey yok. Tamam mı? Hadi baştan başlıyorum. Hadi say abi. Say say. Say.
Sayıyorum patron.
Say oğlum say.
3, 2, 1, motor.
Ateşli geceler seyircilerim benim. Bir ana haber bülteni yine karşınızdayız. İlk haberimiz tam yolunda bir çarpışma haberi. Bir kamyon bir otobüsü.
Kestik. Neymiş? Çarpışmaymış. Peki çarpışma ne demek? Hangi eşeğoğlu eşek yazdı ulan oraya?
Sen yazdın ya şaşkın.
Tövbe yarabbim. Ulan ben yazarım, ben bozarım. Ne yapacaksın? He, ne yapacaksın? Değiştiriyorum oraya. Kızım oraya çarpma deme. Çarpma deme şey de. Böyle buldum. Dudaktan teması de, tamam mı? Bak böyle gösteriyorum. Bak dudağı görüyor musun? Böyle alt dudak böyle paldum olacak. Böyle bal dudak, anlıyor musun? Böyle böyle.
Ben çıkayım mı?
Hey!
Ay!
Tövbe yarabbim, bu çocuk beni katil edecek ya. Baştan alıyor abi, say. Beni hasta etme, say.
Sayıyorum patron.
Say.
57, 57, 3, 2, 1, motor.
Ulan senin...
Ateşli geceler seyircilerim benim. Bir ana haber bülteninde yine karşınızdayız. İlk haberimiz bir kamyon ile bir otobüsün dudaktan teması. Bu temas sonucunda kamyon şoförü hayatını kaybederken minibüs yolcularının 6 kişi hayatını kaybetmiştir.
Kestik. Ya kaybetmiş de nasıl kaybetmiş? Ya bunlar hayatını kaybediyor de nasıl kaybediyor? Böyle hangi damarı kesiliyor bunların da kaybediyor? He? Söyle, hangi damarı kesildi de kaybediyor?
He, anladım. Şah şah şah, dam dam dam, ar ar ar, şah damar, şah damar, Haydar, Haydar.
Ulan daş yok mu? Allah'ın aşkına. Sus lan!
Patron sen sordun hangi damar diye.
Ulan hay soran ağzıma. Neyse baştan başlıyoruz. Baştan say. Bak oraya öyle deme. Detay kat biraz, detay.
İyi de detay bilmiyoruz ki.
Daha iyi ya, uydurabiliriz. Hem seyirci nereden anlayacak? Anlarlar mı? Anlıyor musunuz? Anlamıyorsunuz. Devam et.
Motor.
İyi peki madem. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bir ana haber bülteniyle karşınızdayız. İlk haberimiz bir tem otoyolunda kamyon sürücüsü ile minibüs şoförü dudaktan teması. Bu temas sonucunda kamyon şoförü hayatını kaybetmiştir. Allah sizi inandırsın. Böyle vıcık vıcık olmuş her yer. Minibüsün içi kan havuzu olmuş, kemikleri birbirine geçenler.
Oldu la, oldu la, oldu. Süper oldu.
Ay! Süper seneye kesin ayol.
Suavi oldu da hala fazlası var bunun ya. Kızım ne o elindeki? Çıkar onu, çıkar. Çıkar, ha çıkar. Çıkar.
Ay çıkar ayol, çıkar. Çıkar.
Ha aç omuzlarını biraz. Onun omuzu aç, aç omuzlarını aç.
Aç.
Ulan senin.
Ay patron aç dedim, ben de açtım omuzumu, ne yapayım ay. <laughs>
Tövbe yarabbim. Ulan şu abi.
Şaşkın ayakkabısını attı. <laughs>
Ulan senin. Say ulan say. Ya canlı yayına az kaldı. Giriyoruz. Hadi canlı yayına giriyoruz.
Sayıyorum patron.
Say.
3, 2, 1, motor.
Ateşli geceler sayın seyircilerim. Bir ana haber bülteninde yine karşınızdayız. İlk haberimiz TEM otoyolunda bir minibüsle bir otobüsün dudaktan teması. Bu temas sonucunda kamyon şoförü hayatını feci bir şekilde kaybetmiştir. Allah sizi inandırsın, böyle beyin camı bir sıçramış ki görmeniz lazım. Vıcık vıcık olmuş her yer. Kemikleri birbirine geçenler.
Yeeey!
Ay!
Ne oluyor lan burada?
Ulan bu kim oluyor?
Benim sonradan evcilleştirmiş kocam Tayyar.
Hadi be.
Oğlum siz bitmişsiniz de okey'e döneniniz yok lan.
Ben dönerim, ben dönerim.
Nevresim ilk önce seni harcayacağım kızım, gel buraya.
Kaç kaç.
Ay!
Dur ula dur ula. Çek ula çek. Bundan iyi reyting mi olur oğlum? Çek gelsin reytingler gelsin.
Motor!